Yapmış olduğum araştırmanın amacı, ele aldığım programın hangi kitlelere, kimlere hitap ettiğini bilmek, sadece çocuklara mı yoksa aile bireylerine de hitap edip etmediğini öğrenmek, böyle kanallarda hangi markaların daha çok reklam verdiğini, öne çıktığını, reklamın kimlere hitap ettiğini öğrenmek amacım. Cartoon Network kısaltmasıyla C N, kurumsal adı The Cartoon Network, WarnerMedia'nın bir bölümü olan Warner Bros'a ait Amerikan ücretli televizyon kanalıdır. bir Ekim bin dokuz yüz doksan iki tarihinde yayın yapmaya başlamıştır. yedi on beş yaş arası çocuk ve gençlere hitabı amaçlansa da sonraları gece geç saatte saatlerde Adult Swim kuşağıyla yetişkin ve gençler de izlemesi amaçlanmıştır. Cartoon Network Türkiye T B S Avrupa tarafından Turner Entertainment kullanarak bin dokuz yüz doksan ikide yayına sokulmuş uluslararası bir çizgi film kanalı olan Cartoon Network'ün Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Azerbaycan'da yayın yapan bir koludur. Ayrıca iki bin sekizde açılıp iki bin on ikide kapanmış olan kardeş kanalı T N T'de sabah kuşağı yayını yapmıştır. Belirli aralıklarla, e, belirli saat aralıklarında verilen programlar ve programlarda verilen reklam sayısı. Tekrar, e, reklam sayıları hangi çizgi film kanalından sonra. Çizgi filmlerin en büyük kitlesi olan çocuklardır. Bu yüzden çizgi film kanallarında popüler olanlar dinlenme saatleri veya okul çıkışları saatlerindedir. Tekrar burada markalara göre, e, verilen toplam reklam süreleri var. Finish, Calgon, Lysol dezenfektan, Di-, Dijitürk gibi ürünler yetişkinler için verilen reklamlardır. Çocuklar için çizgi film kanalını açan yetişkinler de onlarla izlemek zorunda oldukları için yetişkinlere hitap eden reklamlar da bulunmaktadır. Ürünlerin reklam sıklığı, çağımızın ve şu anki ortamımızın sebebiyle ürün sıklığı şu şekildedir. Oyuncaklar yirmi altı, temizlik ürünü on bir, bebek bezi üç, Casper yedi. İzlenilen, e, çizgi film kanallarından sonra çizgi filmin türüne göre reklamlar verilir. E, orta yaş düzeyindeki çocuklara hitap ediyorsa bunda en çok telefon ve Casper reklamı veriliyor. Küçük yaşlı çocuklara hitap ediyorsa bebek bezi gibi, oyuncak gibi reklamlar veriliyor ve ardından temizlik ürünü reklamları sıklıkla karşımıza çıkıyor.
Ürün kategorisi T V programı arasındaki ilişki. Çocuklar harcama yapabilmeleri, ailelerin tüketimlerini etkileme, etkilemeleri ve geleceğin potansiyel tüketicileri olmaları gibi nedenlerle pazarlamacılar ve reklamcılar için önemli bir hedef kitle grubudur. Bu durum çocuklara yönelik reklamlarda artışa ve çocukların gün içinde çok sayıda reklama maruz kalmasına neden olmaktadır. Bu doğrultuda çocukların maruz kaldıkları reklamları biçim ve içerik olarak inceleyen çeşitli araştırmalar gerçekleştirilmiştir. Bu durumda yayınlanan program ile ürün kategorisinin benzer olması gerekmektedir. Reklamı yapılan marka ile reklam kuşağının yayınladığı saat arasında bir ilişki var mı? Çocuklara hitap eden okul saatleri çıkış, çıkışı, mola zamanlardaki çıkan çizgi film kanallarının ardından verilen bebek bezleri reklamları, Casper reklamları, temizlik reklamları arasında bir ilişki vardır. Çünkü o saatlerde belirli kitleye hedef alan reklamlar direkt izley izleyiciyi etkilemektedir. Örneğin sıfır yedi yaş arası kitleye hitap eden çizgi filmlerden sonra bebek bezlerinin ve oyuncak reklamlarının daha sık gelmesi evdeki bireyleri etkileyip o markaya yoğunluk göstermelerine hitap eder. Reklamın yayınlandığı süre ile ürün kategorisi arasında bir ilişki var mı? Uzun reklamlarda anlaşılırlığın önemi daha fazladır. Çünkü uzun reklamların anlaşılırlığı fazladır. Casper'ın telefon reklamında her anımızı ölümsüz, ölümsüzleştirmek için mükemmel bir kameraya sahip olması veya bilgisayarın süper güç haline getirilmesi işlemlerinizi daha kolay ve tas- tasarruflu yapacağınıza işaret eder. Hızlı ve donanımlı bilgisayarın işlerin daha hızlı bitmesine olanak sağlıyor. Calgon reklamında makinalarımızın daha temiz hale gelip makinaların ömrünü uzattığı dile getiriliyor. Bu da bizim daha elverişli makineler kullanmamıza olanak sağlıyor. Reklam mesajı ile reklam filminin süresi arasında bir ilişki var mı? İçeriğin arasındaki uyum ile mesajın doğru sunumunu sağlayan araç estetik olmaktadır. Neyin nasıl söyleneceği yaratıcı stratejinin oluşumunda önemli bir unsurdur. Yaratıcı stratejinin belirlenmesiyle ne söyleyeceğine karar veren reklamcıların bunu nasıl söyleyeceğine karar vermesine de reklam anlatım biçimleri önem kazanmaktadır. Televizyon reklam filmi mesajlarının tüketicinin zihninde istenen etkiyi göstermesi, televizyon reklam filmi estetik öğelerin kullanımındaki beceride saklıdır. Reklam filminin süresi çok uzun olup izleyici, izleyiciyi sıkmaması lazım. Ne kadar az ve öz olursa izleyici o kadar etkilenir. T V programı ile yayınlanan reklam sıklığı arasında bir ilişki var mıdır? Çocuk programlarında annelerin ve çocukların ilgisi olacak şeyler daha fazla ön plana çıkıyor. Anneler için ev temizlik ürünleri, çocuklar için de çoğunlukla oyuncaklar ön plana çıkıyor. Bu da daha fazla kitleye sahip olup ürünün satın alınmasına yardımcı oluyor. Program izleyicisine göre reklam sayısı ve süresinde de değişiklik görülebiliyor. Teşekkürler.